Ben E Y T mağduru bir babayım. Bu E Y T yasasını bir an önce düzeltmek lazım. Biz mağduruz. Cebimde beş kuruş para yok. İki tane üniversite çocuğu okutuyorum. Şu anda onların da ihtiyaçları var. Hayatlarını sürdürebilmek için e, bazı imkanlara ihtiyacımız var. Bizim hakkımızı gasp etmeyin. Bu hakkımızı lütfen verin. Morallerimiz bozuk. İş yok. Para yok. Hastalıklar artmaya başladı. Psikolojimiz bozuk. Bizim hakkımızı lütfen verin. Bir mağdur baba olarak, E Y T mağduru olarak bunun bir an önce düzeltilmesini istiyorum. Bir yanlışlık var. Şu anda etraf gergin. Evde hiç huzur yok. Bu huzuru düzeltmemiz lazım.